Wow, Phnom Phen'den herkese günaydın diliyorum. Muhteşem bir sabahla uyandım arkadaşlar. Ee, aslında Siem Reap'ten buraya bir işimi halletmek için gelmiştim ama e, kalmaya da karar verdim. Ee, şu anda bir otelden çekiyorum sizi. Ha, Bir otelden çekiyorum burayı ama gerçekten e, muhteşem. Bu nehrin adını hatırlayamadım. Ee, büyük bir nehir. Phnom Penh'de büyük bir nehir. Gerçekten harika. Özellikle burada güneşin batışı ve doğuşu inanılmaz meşhur. Özellikle turlar var bununla ilgili. Sakin ve huzurlu bir sabahtan herkese günaydın diliyorum.